Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Polatlı Mazar İnşaat 5, Milli Eğitim 2.
Merhaba, Ebru Uygun. Muhasebeciyim. <laughs>
Yani bugün buraya niçin geldiniz? Siz de mi desteklemek amaçlı mı yoksa futbol
Gol 10 numara Bülent Belat.
Aynen desteklemek amaçlı.
sevdiğiniz için?
Yoksa çok yakından ilgili değilim. Çok takip etmiyorum yani açıkçası.
Demek ki siz de eşi tarafından zorla <laughs> getirilenlerdensiniz.
Zorlama yok bizde. Bizde zorlama yok. Yok, zorlama olmaz. Kendim zaten futbol antrenörlüğü yaptığım için bizde zorlama yok. <laughs> Futbol antrenörlüğü yapıyorum.
Oynuyor musunuz Olgunlar'da?
Olgunlarda oynayamıyorum. Çünkü ayaklarımdan ameliyat olduğum için yasak bana.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Olgunlar turnuvası ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Olgunlar turnuvası güzel bir şey diyeyim yani bu 25 yıldır ben her yıl gelirim buraya. Zaten biz futbolun içinde olan bir insan olduğumuz için genelde hemen hemen her zaman buradayız.
O zaman bu Olgunlar turnuvası başladığında sizin için de çok önemli değişiklikler oluyordur yani zaman geçirme açısından.
Muhakkak oldu. Şu şekilde ya zaman geçirme açısından artı şöyle söyleyeyim, spor camiası genelde burada buluşur akşamları Adapazarı'nda. Biz de spor camiasının içinde olan bir insan olduğumuz için burada herkes herkesi tanır. Muhabbet etme imkanımız oluyor. Konuşma ve burada bir güzel bir görsellik oluyor. Yani bunun da tadını çıkartıyoruz. Bazen işte eşimizle, arkadaşımızla geliyoruz. Ama zorlama yok. Onu söyleyeyim öncelikle üstüne basa basa. <laughs>
Buluşma noktanız o zaman Olgunlar.
Bir buluşma noktamız muhasebe. Ben de muhasebeciyim. <laughs>
Eşinizle muhasebede, arkadaşlarınızla Olgunlar'da buluşuyorsunuz.
Yani genelde zaten bugün de ikinci amatörde bir takım çalıştırıyorum. Bugün maçımız vardı. Oradan çıktık, yemek yedik, buraya geldik. Maçtan maça geliyoruz yani değişen fazla bir şey yok.
Muhasebe ve maçla hayatlarını sürdüren çifte şu anda veda ediyor.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Peki biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İyi seyirler diliyoruz.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.